Hayalden gerçeğe bir başarı hikayesi. KADOOGLU Holding alın teriyle ıslanan toprakta filizlenerek geleceğe doğru uzanan dallarında bin bir tane meyve vermeye devam ediyor.
Hayalden gerçeğe bir başarı hikayesi. İnsanına ve ülkesine adanan yaşamların hayalden var ettiği büyük bir değer KADOOGLU Holding. Alın teriyle ıslanan topraktan filizlendi ve şimdi geleceğe doğru uzanan dallarında bin bir çeşit meyve veriyor.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında şirketin temelleri Cizre'de atılmış. Kurucu başkanımız, onursal başkanımız Sayın Cemal Kadooğlu tarafından Şırnak ve Silopi'nin kömür ocakları var biliyorsunuz, madenleri var. Orada kömür işletme madenlerini çalıştırmış. Süreç içerisinde bir taraftan inşaatlar, bir taraftan dış ticaret, bir taraftan ithalat, bir taraftan e, devlet ihalelerindeki mütemetlik e, işleri, taahhüt işleri derken e, şirket belli bir aşamadan sonra Ankara'da ve Gaziantep'te işleyişlerini devam ettirmiş. Cizre'de hala süreçler devam ediyor bu dönemde. bin dokuz yüz doksan altı yılında ben askerden geldikten sonra şirketlerin başına aile bizlere uygun gördü. Bu ağır sorumluluğu bize verdiler. Daha yirmi iki yaşındaydım.
Cizre Belediyesi'nde zabıta amiri olan Hacı Fettah Kadooğlu, on altı yaşındaki oğlu Cemal Kadooğlu'na emekli ikramiyesini verdiğinde aynı zamanda hayallerini gerçeğe dönüştürmesi için büyük bir şans da vermişti.
Bugün Türkiye genelinde petrol akaryakıt sektöründe seksen tane dağıtım firması var. Bu seksen dağıtım firmasının içerisinde ilk onun içerisine giren Kadoğlu firması var. Kadoğlu markasıyla Türkiye'nin her tarafında üç yüz yirmi beş tane bayimiz var. Türkiye genelinde on altı tane bölge müdürlüğümüz var. Bayilerimize daha iyi hizmet edebilmek için. Türkiye genelinde on dokuz yerde ikmal yapıyoruz.
Bu dönemde şirket hızlı bir büyüme stratejisi içerisinde kısa sürede önemli yatırımlar yaptı ve farklı sektörlerde kendisine yer açmaya başladı.
Tabii Kadoğlu markasının dışında bizim aynı zamanda enerji sektöründe hidroelektrik santrallerimiz var. İlki şu anda elli milyon kilowatt saat olan Kars, e, Kars'ta Aras Nehri üzerinde bulunan bir tesisimiz var. Bununla beraber bizim gıda işinde varız. E, Gaziantep'te elli bin metrekare arazi üzerinde e, günlük beş yüz elli ton kapasiteli bitkisel yağ fabrikası Birce markasıyla. Bu fabrikamızın bitişiğinde ek bir fabrikamız var. Katı yağ fabrikası, günlük iki yüz ton kapasitesi olan ve Birce markası hem Türkiye'deki iç piyasada hem de Dünyada yaklaşık kırk altı ülkeye şu anda ihracat yapmaktayız. Bizim Kadooğlu İç ve Dış Ticaret bir şirketimiz var. Bu da tamamen ihracat şirketi. Yaklaşık kırk tane çeşit ürünümüzü kendi markalarımızla dünyadaki pazarlara kırk altı tane ülkeye ihracatını yapıyoruz. Gayrimenkul yatırım şirketi Kadooğlu Otelcilik dediğimiz şirketimizin bünyesinde alışveriş merkezleri, hastaneler, bununla beraber gayrimenkul yatırımları, e, binalar, plazalar bu şirketimizin üzerinde.
Akaryakıt sektörüne yeni bir soluk getiren Kadooğlu Şirketler Grubu, iki bin altıda akaryakıt dağıtım şirketi lisansının alınmasıyla Kadoil markasını Türkiye'ye kazandırdı.
Bağdat'tan tutun Musul'a, Basra'ya kadar, Doğu Erbil'e kadar her tarafta yapılanmamız var. Bunun dışında Kadoil Türkiye'de olduğu gibi bir de Irak'ta tek dağıtım firması olan, Türk firması olan Kadoil'dir. Orada Zahu'da, Doğu'da, Erbil ve Süleymaniye'de istasyonlarımız var. Kadoil markasıyla hizmet etmekte. Tabii grubumuzun bünyesinde şu anda bin iki yüz elli kişi çalışmakta. Ee, geçen yılki ciromuza baktığınız zaman bir milyar yüz milyon dolarlık holdingin bir cirosu söz konusu. beş yüz yetmiş beş milyon dolar da dış ticaret hacmi olan bir firmayız.
Gıda sektöründe bitkisel yağ üretimiyle ihracatta büyük başarılara imza atan holding, Bizce markasını Türkiye'ye ve dünyaya kazandırdı. Gaziantep'te kurulu bulunan tesisler Orta Doğu'nun en büyük bitkisel yağ fabrikalarından biri. KADOOGLU Holding, ülkenin en önemli sorunlarından biri olan enerji ihtiyacının karşılanmasına katkı sağlamak amacıyla Kadooğlu Enerji'yi hayata geçirdi. KADOOGLU Holding bünyesindeki şirketlerle birlikte doğrudan bin iki yüz, dolaylı olarak da altı bin beş yüz kişinin çalıştığı, dünyada yirmi beşi aşkın ülkeyle ticari ilişkileri olan Türkiye'nin sanayi ve yurt dışında tanıtımına önemli katkılar sağlayan kuruluşlarımızdan.
Bizim büyüyeceğimiz sektörler, birincisi şu anda mevcut çalıştığımız işler olacak. Birisi petrol sektöründe hedefliyoruz büyümeyi. Diğeri de gıda sektöründe. Bu iki sektörde belli bir hedeflerimiz var, belli bir gelmek istediğimiz rakamlar var. Buraya kadarki süreci özellikle şu anda önümüzdeki iki yıla kadarki hedeflerimizde bu iki şirketlerimizi güçlendirmektir.
Züccaciye dünyasının birbirinden yeni ve muhteşem ürünlerinin sergilendiği Züçex iki bin on dört fuarına ilgi oldukça büyük.